Evet arkadaşlar, bugün 24 saat boyunca max kasıyoruz. Bak. Oha lan, bu ne? Ank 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 git. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat max kasıyorum. Max. Bu arada kapaktan gelmiş olabilirsiniz.
Düşer aklıma bomboş gidişler.
Yapacak bir şey yok. Max'i çok kötü oynarım. Yani otobasma dostayım. Vallahi komik oldu. Ama 10 izlenmeye de kaldı yani. Belki bu video tutar, sonraki videoya geçersiniz diye bu videoyu çekiyorum bir ümitle. Oha lan, bu ne? Ank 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 ank.
Düşer aklıma bomboş gidişlerin.
Böyle mi kaldı? Şu sen de çok az vuruyor ya.
A few moments later.
Allah'ım ya. Allah'ım ya, sal beni. Sal beni. Sen de çok az vuruyor ya. Sal. Gel da bunu anlatsam ben video sonuna kadar bitmez video. Video sonuna kadar bitmez.
Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta.
Hemen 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 hemen. Kardeş kardeş, ananı kardeş. Kardeş. Ben o kadar iyi bir oyuncuyum ki. Üçüncü oldum işte. Bunu herkes olamıyor. Efsane ikisi varmış lan.
Defa bir şeyler hissetmiştim hayatta.
O zaman bay bay.
Günler bekliyor.